En gurur dolu olduğunuz anı düşünün. Gözlerinizi kapatırsınız, kalbiniz yerinden çıkacak gibidir ve aklınıza yolculuk boyunca yaşadıklarınız gelir. Tek bir karar, bir vazgeçiş veya farklı bir adım sizi o anı yaşamaktan mahrum edebilirdi. Bunu bilmek bazen çok ağır gelebilir ama daha sonra iyi ki o an doğru karar vermişim dersiniz ve yolunuza daha da güçlü şekilde devam edersiniz. Ben Kerem Aktürkoğlu. Size son derece kişisel bir hikaye anlatacağım. Hayatım boyunca zorluklarla mücadele etmekten kaçınmadım. Futbol yaşantım da hep bu şekilde geçti. Aslına bakarsanız çoğu zaman yaşadığım tüm zorlukları beni daha iyiye ve daha güzel günlere getirmesi için motivasyon kaynağı olarak gördüm. Önüme koyduğum hedeflere her zaman inandım. Karamsarlık bana göre değildi. Ankaragücü maçından sonra gözlerimi kapattım. Sevdiklerimi düşündüm. Bana inananları haklı çıkarmak için verdiğim tüm o mücadeleyi. Kariyerim boyunca karamsarlığa düştüğüm tek an geldi aklıma. Bir sene boyunca her sabah en az iki saat süren Kocaeli İstanbul yolculuklarından sonra babama belki de olmayacak, sandığım kadar yetenekli değilim, asla bir Süper Lig takımında oynayamayacağım diyerek futbolu bırakmak istediğimi söylediğim zaman babamın ve ailemin bana verdiği destekle ayağa kalktığım günü hatırladım. Babam, annem ve abilerim benim arkamda dimdik durmuşlardı. Belki başka bir aile olsa bu yolculuk farklı bir yere gidebilirdi. Onlar beni hiç baskı altına almasalar da ben artık bu meydan okumayı onları gururlandırmak için de gerçekleştirmek istiyordum. Galatasaray'a geldiğimde de durum pek farklı değildi aslında. Bana inanmayanlar daha fazlaydı. Galatasaray ayarında olmadığımı düşünenler, Galatasaray'ın bana ağır geldiğinden emin olanlar, bu yükü asla kaldıramayacağımı dillendirenler çoktu. Bu serüvenin kolay olmayacağını ben de biliyordum. Ama kendime ve yeteneklerime inanıyordum. Yıllar içinde şunu gördüm. İnsan pes etmeye yakın olduğu anlardan çıktığında kendisini eskisinden daha güçlü hissediyor. Denemeden, sonucu görmeden mücadeleyi bırakmayacaktım. Galatasaray'daki ilk sezonum öğrenme yılımdı. Benim için birçok şey yeniydi. Pandemiden dolayı tribünler boştu. İlk golüm için bile orta sahada kararı beklemek zorundaydık. İkinci sezon bizim için iyi geçmedi. Bireysel performans olarak öne çıktığım anlar oldu. Ama futbol böyle bir oyun değil. Attığınız gollerin, verdiğiniz mücadelenin sonucunu alamadığınızı görmek çok üzücü. Üçüncü sezon öncesi her şeyin daha farklı olacağına dair kendime söz verdim. Kendimi hep bu şekilde motive ettim. Kötü geçen bir sezonun ardından ilk ayların sancılı olacağının da farkındaydım. Florya'daki antrenmanlar öncesi takım olarak bir araya geldiğimiz bir çardağımız var bizim. Sohbet ederiz, kendi hayatlarımızdan bahsederiz, maçları değerlendiririz. Bazen de hayaller kurarız. Bir gün o çardağa gittiğimde yanımda kimsenin olmadığını gördüm. Çok kısa süre içerisinde yakın arkadaşlarım takımdan ayrılmıştı. Bunun profesyonel hayatın gerçeği olduğunu çok iyi biliyordum. Belki de bunu en sert şekilde yaşayanlardandım. Ama o gün orada hissettiğim yalnızlık beni üzmüştü.
Ve tüm bunlar insani duygulardı. Zaman içinde yeni dostluklar edindim. Mutlulukların içinde oldum. Bir zamanlar bugün geldiğimiz noktayı ve yaşadığımız bu hissi hayal etmek dahi heyecan verici olurdu. Ancak beklediğim gibi sezonun ilk bölümü ne takım için ne de benim için kolay olacaktı. Yeni bir takım vardı. Teknik kadro, oyuncular, çalışanlar. Uyumlu bir şekilde çalışabilmek, birbirimizi tanıyabilmek için zamana ihtiyacımız olacaktı. Bir önceki sezon ligi bitirdiğimiz yerin ardından artık tek bir sonuç bizi teselli edebilirdi. Şampiyonluk. Takım içindeki sorumluluklarım değişmişti. Sezon başında istediğimiz performansı göstermekte ve hedeflediğimiz sonuçları almakta bazı sıkıntılar çekiyorduk. Evimizde oynadığımız ilk maçı kaybettik. Umut vadeden genç olmadığımı biliyordum artık. Benim özelimdeki beklentilerin yüksekliğini protestoların şiddetinden anlayabiliyordum. Yeni değildi belki ama farklıydı. Kariyer yolculuğumu düşündüğüm zaman buradan da daha güçlü çıkacağımı biliyordum. Benim için önümde yeni bir meydan okuma vardı. Ligin ilk yarısındaki Kasımpaşa maçından önce eleştirinin dozu iyiden iyiye artmıştı. Kerem fiziksel olarak zayıf. Çok top kaybediyor. Sürekli pas hatası yapıyor. Kötü takımın iyi oyuncusu. Yetenekleri kısıtlı. İlk dokunuşu yok. Pas vermiyor. Kendisi için oynuyor. Hepsini duyuyordum. Ancak dinlemiyordum. Kulağımın bir köşesinde duruyordu ama beni içine almasına izin vermiyordum. Kasımpaşa maçını kazandık. İki gol attım. Takım arkadaşlarım ve taraftarımızla galibiyeti kutladım. Maçtan sonra çok mutlu oldum. Sizi temin ederim ki ikinci gol kesinlikle tesadüf değildi. O gol için, o golü hayal etmek için çok çalışıyordum. Saha içinde olduğu kadar artık saha dışında da görevim vardı. Büyük bir ekiple çalışıyorum. Yabancı dil eğitimi görüyorum. Psikolojik destek alıyorum. Kendi iletişimimi geliştirmek için çaba gösteriyorum. Saha dışında da Galatasaray kaptanına yakışır şekilde yaşamam gerektiğini biliyorum. Maç önü ısınmasına çıkarken arkamdan gelen takım arkadaşlarımla birlikte bir hedefe koşuyoruz. Bunun sorumluluğunu hissetmek, zor anlarda inisiyatif almam gerektiğini bilmek beni heyecanlandırıyor. Galatasaray kaptanı olmak ne büyük gurur. Her anlamda zor bir sezon oldu. Dünya Kupası için verilen aradan önce oynadığımız Başakşehir maçı. Hikayemi biliyorsunuz. Ayağıma top değmeden bitmesini istediğim antrenmanlardan sonu deplasmanda hat-trick ile biten bir serüven. Önümüze kim çıkarsa çıksın kazanacağımızı hissediyorduk. Evimizdeki atmosfer olağanüstüydü. Şampiyonluk ihtimalini düşündükçe kalp atışlarımın sesini duyabiliyordum. Sezonun devam eden bölümünü bir geri sayıma çevirmek bizim elimizdeydi. Bir sabah uyandık ve artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. on bir ilimizi etkileyen bir felaket yaşadık. Futbol artık arka planda kalmıştı. Nasıl düşünebilirdik ki futbolu? Nasıl devam edecektik? Nereden güç bulabilecektik? Böyle bir travmayı atlatmak kolay değil. Hayat tüm inadıyla devam etse de. Kaybettiklerimizin ruhu şad olsun.
Geri döndükten sonra her şey yeniydi. Adapte olmamız süre aldı. Ancak bugün tüm mücadelenin, çalışmanın mükafatını gördüğümüz için mutluyum. Maçlar kazanıp hedefimize yaklaştıkça yolun sonunda o hayal ettiğimiz kupayı görmeye başlıyorsunuz. Tüm güzelliğiyle karşınıza duruyor. Elinizi uzatmak ve bir an önce ona kavuşmak istiyorsunuz. Büyük mutluluk duyduğunuzda bazen dizlerinizin bağı çözüldüğünü hissedersiniz. Şampiyonluğumuzu ilan eden son düdüğün ardından tek bir anda aklımdan o kadar çok şey geçti ki yol boyunca yaşanılan tüm yorgunluk, sorumluluk, stres ve en sonunda rahatlama hissi. Aradan geçen üç sezon sonunda Galatasaray forması veya antrenman kıyafetleriyle aynaya baktığım zaman hala kendimi hatırlatıyorum. Galatasaray'da oynuyorum. Bu takımın kaptanlarından biriyim. Gerçek olduğunu bilmek açıklanamayacak bir his. Şampiyonluğu hak ettik. Bu yolculukta bizimle birlikte olan herkese çok teşekkür ederim. Ben de takımın bir parçası olarak bu şampiyonluğu yaşamayı çok istedim. Hislerimi anlatmayı ise daha çok. Yıllar sonra futbolu bıraktığımda bugüne bakarken tüm anıları hatırlamak için anlatmak istedim. Duygularımı sizinle paylaşırken nerede olduğumu hatırlamak için. Gözlerimin hangi anda dolduğunu, hangi duygular içinde bu satırları okuduğumu, içimde büyüyen çocuğun yaşadıklarını hep canlı tutmak için anlatmak istedim. Gençlere ilham olmak, vazgeçmek üzere olanlara bir şans daha bulabileceklerini hatırlatmak için. Ailemin bana verdiği desteği, aşmak zorunda olduğum güçlükleri zihnimde tutmak için anlatmak istedim. Daha önce uzaktan izlediğiniz bir şeye dokunduğunuzu, gerçekten katkı sağladığınızı bilmek çok güzel. Bir gün çok sevdiğim bir abimle konuşurken bana tüm emeğin şampiyonluktan sonraki ilk saniye için verildiğini söylemişti. Ve hemen ardından bu hissi yeniden yaşamak isteyeceğimden. Terden sırılsıklam bir forma, tribünde mest olmuş taraftarımız, sahada kaldırılmayı bekleyen bir kupa. Var bir hayalimiz. Bu benim ilk şampiyonluğum. Biliyorum her zaman çok özel olacak. Yeniden şampiyon olup o hissi yaşama fikri beni şimdiden heyecanlandırıyor. Çünkü hayal ettiğimden bile güzeldi.